Selamun aleyküm. Tüm abi kardeşlerime selam olsun.
Aleykümselam.
Bugün arkadaşımın yanına gelmişim. Gerçi bir yere uğradım. Yere geldim onun yanına. Biraz taklacıları var. Bugün Ahmet yok. Gerçi Ahmet'in haberi de yok buraya geldiğimden. Ben bir yere uğradım için yere geldim yanına. Bir köydeyim şu anda. Geldim, kuşlar buradadır. Gerçi burada olan var ama. İnşallah kuşlar güzel kuşlardır hep iyiler. Kendi seçtiği beslediği kuşlardır. Ne bana saç çeliği ev yok mavcut bunu var.
Hı. Miskili püsküren.
Maşallah. Maşallah. Ben dedim belki bu erkek de bu dişiymiş. Çok güzel bir dişi. Bunların. Bu maviler sökük değil mi?
Ha. İkisi de sökük.
Ha, ikisi hazır kuş.
Hazır.
İçlerinde şimdi normalde tek kurmacı haberdim de biraz famla kızani.
Ha.
Bunlardan hangisi? İki mavi söküktür. Değil mi?
İki mavi söktür, mavi kolcu beyaz söküktür.
Bu bu dişi söküktür. Değil mi?
Evet. Karaoğlan söküktür.
Karaoğlan söküktür.
Bu da diğeri de sinekli. Mavi sinekli.
Mavi sinek de söküktür. Bu ala dişi.
Ara dişi vallahi daha uçurmamışız onu.
Ha, evet, sökük de gelirse bu.
Ha, sökük değil. Beyaz şapkalı.
Beyaz şokalı söküktür kenkülüye.
He.
Bu beyaz dişidir değil mi? Ev yavrum.
Evet, dişidir.
Gerçi babası içeride çok güzeldir ola beğendim.
Allah Ankara'dan geldi.
Toplam 10 tanedir. Mecbur gene bunları yavruları var ama. İnşallah. Güzeldir bunlar. Ama bugün şans eseri oldu. Hani haberimiz bu kümeste yoktu bile. Ne getirir kalan bin hayırını görsün. Allah'a emanet olun.
Evet beyler, selamun aleyküm. Tüm dostlarımıza selamlar olsun. Beyler, kaç gündür bir hastamız var abi, yoğun bakımdadır, mezat yapamadık. Ondan dolayı bizi arayıp soran, merak eden abi kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, bize aradılar abi mezat niye yok diye. Durumu anlattım. Paylaşım da yapmadım hani hastamız var diye abi. O yüzden abi biz daha önce kendi kuşlarımızdan var diye atmadık. Bu hastalıktan dolayı, bu hastamızdan dolayı. Şimdi beyler ben yokken Nuri abi de hastamız olduğu için beni aramadı. Bir abi var, kendisiyle istişare etmiş. Demiş abi gel kuşları götür. O da direkt ben oraya gitmiş. Ben yoktum tabii, şimdi videoyu da paylaşacağım. Size kuşları da göstersen.
Haberim bile yoktu senin.
Benim haberim daha yoktu. Nuri abi de şey etmiş, Nuri abi gitmiş, istişare etmiş, Nuri abi gitmiş. Zaten onun kuşları videolarını paylaşacağım. Onları oradan izleyebilirsiniz abi. Kuşlar güzel, kaliteli kuşlardır. Videoyu takip edin. Beyler burada da bizim kendi kuşlarımız var. Zaten <clears throat> beyazlarımız daha önce valla fiyata geldi, biz vermedik. Mezatta vermedik. Biz geri çektik. Çünkü değeri gelmedi abi. Değeri gelmedi. Değeri gelmeyen bir şeyi insan veremez beyler. Şimdi bir Bir malın değeri gelmediği zaman insan rahatsız olur değil mi Nuri abi? Hani değerini bulsun, değerini bulsun ki verelim.
Aynen.
Yani Araplarımız da öyle. Araplarımız da zaten hatırlarsanız Mardin'den Kuşçu Ahmet vardı. Kuşçu Ahmet'in kuşlarıydı. Araplara da fiyat geldi o gün biz vermedik. Değeri gelmediği için vermedik. Şurada şu kepezli olan Nuri abi bir yakınlaş. Şu kepezli olan şimdi benim paylaşacağım videoda Nuri abi bensiz gittiği kümestir. Yanına biz kendi erkeğimizi hatırlarsanız büyük bir çiftlik vardı. Oraya gittik, değerli bir abimizin kuşlarıdır dedik. Bu beyaz erkek onundur. Şu kepezli dişimize layık gördük. Onu onun yanına vurduk.
Şöyle güzeldirler.
Çok güzel abi. Abi kim kendine kuş istiyorsa alsın abi. Bakın ben size açık söyleyeyim yani bunlar da zaten video bundan 2 hafta önceydi.
Orayı açık bırakın orayı olsun.
Biz getirdik. Bunlar da çiftliğin devamıdır abi. Bunları da vermedik. Bunları da vermedik. Araplarımız Kuşçu Ahmet'indir abi. Mardin'de Kuşçu Ahmet'indir. Zaten videolara bakınca görebilirsiniz. Şurada <clears throat> bir takım da bizim değerli, çok değerli kardeşimiz Ramazan Gezer'indir.
Ramazan Gezer.
Abi bu kuşların zaten dediğimiz gibi bunları sahiplendirmiştik.
Bunları sahiplendirmiştik, ödemesi gelmedi.
Aynen ödemesi gelmedi. Ödemesi gelmedi. O yüzden bugün yarın akşam kime kısmet olursa zaten vereceğiz. Kuşlar çok güzeldir. Zaten tescilli kuşlardır. Diyarbakır'da da ve başka illerimizde de bu kuşların soyu derecededir. Onu da size söyleyeyim. Birinin birinciliği var, birinin ikinciliği var. Burada da abi gene dediğimiz gibi çiftlikten o da geliyor abimizin kuşlarıdır. Böyle zaten bu ikisi eştir beyler. Maşallah erkek kobradır. Erkek titre kobradır. Çok kaliteli bir erkektir. Yanında böyle güzel bir hanım bir dişisi var.
Bu üçü bir de bu beyazlar zaten bunlar çıplak kuşlarıdır.
Evet. Aynen. Şuradaki bu üçü beyler. Bir de şu alttaki beyazlar dediğimiz gibi çiftliğindir. Bunlar da Kuşçu Ahmet'in kuşlarıdır. Bunlar da dediğimiz gibi Ramazan Gezer arkadaşımızın kuşlarıdır. Zaten bizim Nuri abinin çektiği kuşlarımız ayrıyetten buradadır. Ayrıyetten o kuşlar buradadır böyle. Ha böyle. Nuri abi bunları böyle çek. Ayrıyetten bakın böyle güzel bir takım kağıt mavimiz var. Zaten videoyu izleyebilirsiniz abi. Eski Mardin kuşlarıdır. Devamında az önceki size gösterdiğim kepezli beyazla kardeştiler. Biri perçinli vermiş, biri kepezli. Bunlar eştir zaten. Hiç ellememiş. Videoyu da izleyip takip edebilirsiniz. Devamında burada gene böyle maşallah böyle bizim belek dediğimiz böyle püskürenk belek ile güzel bir tane de yanında erkeği var.
Zaten hangisi sökük zaten arkadaş orada söylüyor.
Evet, sökükleri beyler burada dinleyin.
Ben video orada göstereyim.
Bu kuşumuz da beyler, bu da Nuri abinin bensiz gittiği kümesi kuşudur. Zaten bu kısım onlarındır. Bu erkek tabi feleksizlerdir. Yanlış değilsem feleksizlerdir. O zaman bizde Yaser Ay mıydı? Onun soyundan gelen bir kuştu.
Oradan kuşuydu aynen.
He, onun kuşudur. O kepezli, biberli, bozkirli dediğimiz yanına da bu yanar döneri vurduk. Maksat ikisi birbirini tamamlasın diye. Şurada da böyle böyle eski kuşlarımızdan böyle Mardin'in eski kuşları Şemhi dedikleri bir kuştur. Çok güzel, kaliteli, böyle eşleşmesi güzeldir. Abimiz zaten videoda devamında söylüyor. Orada izleyebilirsiniz abi.
O dişi söküktür dedi. İçeride dışarıda ben gördüm yani tepletti.
Dişi de hazırdır. Nuri abi orada da tepletmiş. Zaten onlar abi
Tamam, bu erkek.
Bunlar erkeğimizdir abi. Bunlar bizim kendi erkeğimizdir. Böyle kuşlarımız bunlardır. Dediğimiz gibi valla hastamız var, daha da yoğun bakımdadır zaten. Durumu ne olacak belli değil, de var elimizde kalan kuşları siz değerli abilerimize değeri geldikçe sahiplendirmek istiyor. Bizi tanırsınız, bizi bilirsiniz abi. Zaten buradaki birçok kuşumuz hepsi teşkilidir, sıradan kuş değil. Zaten bu kuşları bilenler bilir abi. Dediğimiz gibi kuşçu Ahmet'tir, çiftlikten getirdiğimiz Ramazan Gezer arkadaşımızın kuşlarıydı. Başka da kuş bizde yok, bir de Nuri abinin getirdikleridir. Zaten ikisini birazdan paylaşacağım, izleyebilirsiniz. Böyle.
Yani elimizden geldikçe bir de sahiplendireceğiz. Bizi bekleyen kümesler vardır.
Aynen, bizi bekleyen kümesler de var çünkü yoğunluk olmuş, ard arda da girmiş böyle biz hastadan dolayı bir yere gidemedik. Çünkü onları da getirmemiz lazım. Şimdi böyle kayıt yapmak isteyen abi kardeşlerimiz de varsa bakın WhatsApp kayıt linkimiz buradadır. İsterseniz bu numaradan mesaj atıp isim soy isim söyleyip kaydımı yapın diyebilirsiniz. YouTube'da mezatımız oluyor, bilginiz olsun. Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat yazdınız mı abi, abone olup beğeni yapıp bizi takip ederseniz zaten mezat günü size bildirim gelir. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Ondan sonra zaten bildirim gelir size. Gelirsiniz mezata. Elimizden geldiği kadar bu kuşlarımızı size geliyor abilerimize sahipleniriz. Bunlar abi dediğimiz gibi taklacı değil, oyun kuşlarıdır abi. Oyun kuşu. Biz özellikle seçici kümeslerden kuş getiriyoruz oyun yapsınlar diye. Taklacı her kuş takla atar. Bizim amacımız oyun kuşu bulup getirmektir abi. Seferli oyun kuşu. Böyle mezatımız Cumartesi akşam saat 9'da oluyor. Benim abilerim YouTube'dan Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat akşam saat 9'da. Facebook'ta, TikTok'ta olan abi kardeşlerim böyle mesaj falan attıysanız inanın biz o kadar anlamıyor oralardan. Bilginiz olsun. Numaralarımız var, isterseniz orada ulaşabilirsiniz, istersen WhatsApp'tan. Ama en önemlisi YouTube kanalımızdır. Cumartesi akşamı saat 9'da bu kuşlardan gördüğünüz kuşlardan istiyorsanız size bekleriz abi. Tüm abi kardeşlerimize selamlar, saygılar olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın benim abi.
Videonun devamı geliyor zaten.
Devamı zaten gelecek abi. Aynen. Görüşmek üzere.